Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlayda ve yanım
Arkadaşlar. Ben de Ebru.
ve yanımda da Ebru var.
Evet, ben varım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve şimdi em, hadi gelin.
Şimdi de
Şimdi, şimdi bugün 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 tren oyunu oynuyoruz.
evet,
Hadi buraya basalım Ebru.
tamam basalım.
Bunu alalım. Hadi gel.
Bakın şimdi ineceğiz ama çok komik video olacak.
Evet hadi basalım. Dur ben basayım. Olmuyor ya.
Evet arkadaşlar. Ve hadi videomuza başlayalım.
Evet. Tamamdır. Gizlice şuraya bir hızlı yapayım. Ee, yok bir şey. Ay şimdi hızlı yapmam lazım.
Tabii İlayda şimdi böyle ama aa dememiş lazım.
Aa! Ne oluyor lan?
Aa!
Ne oluyor?
Arkadaşlar, arkadaşlar çok kötü olmuş. Düşüyoruz birazdan.
Evet, bir şey yapmamız lazım. Aa! Aa!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben düştüm.
Evet, ben de düştüm işte. Şimdi
Tamam. Arkadaşlar şimdi daha komik video yapacağız.
evet, hadi gel şuraya basalım ya.
Evet basalım. Ee, ama bu, bu, bu gördüğünüz gibi benim ablam.
Evet, ben işte.
Kedi, o kedileri sevdiği için kedi oldu arkadaşlar, pembe kedi.
Evet, ben pembe kedi oldum. Yine de telefonda iyi duyulmuyor. Duymazsanız boş verin. Değil mi?
Yani e, duymazsanız e, üzülmeyin. Biz e, bi, e, biz sesimizi çok yüksek yaparız yani.
Evet, söylersiniz biz de yeniden video yaparız.
Üzülmenize gerek yok. Evet yani üzülmesine hiç, üzülmenize hiç güzel değil. E, ama üzülmenize gerek yok.
Evet, hani hiç güzel değil. Hadi. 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 Lan dur, neyse boş ver, kalk buradan.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu hep bu küçükler oturuyor. Ve biz de gidemiyoruz.
Evet, her şeyde yapışıyorlar. Hadi buraya tıklayalım o zaman.
Hı? Ama geliyorlar işte.
Evet, geliyorlar. Durun size göstereyim işte. Bak şurada.
Bakın.
Vallahi bak burada dikkat etmemiz lazım. Onlar gelirlerse. Lan.
Evet yani arkadaşlar yani işte e, sonra da yeni video video e, işte e, yeni video yapacağız sonra da arkadaşlar.
Evet.
Yani e, biz yani biz biz yani videocuyuz yani.
Evet.
Ya.
Hadi gel çalıştıralım. Geç kalacağız.
Tam çalıştıralım şöyle.
Tamamdır.
Arkadaşlar çok hızlanmaya başlıyor birazdan, yani uçak kalkacak diyoruz.
Evet. Hızlı yaptırmaya çalışıyorum.
Yani uçak gibi aynı. Yani uçabiliyorsunuz bazen oturup da.
Evet. Aa, hızlanıyor.
E, evet arkadaşlar. Aa!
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 Şurada birisi yapışmış.
Arkadaşlar.
Şurada birisi kardeş yapışmış.
Evet ya ikisi misin?
Evet, değil mi?
Arkadaşlar şu an birisi düştü, sen gidemiyoruz yani.
Evet, gidemiyoruz. Mecbur atlamamız mı lazım?
Evet kardeşini yaz, o gitsin.
Evet, sinir yazmamız lazım. Hadi sinir yazalım. Tamamdır, yazdık işte.
Yok anne aç değil.
Tamam.
Tamam ben de yazayım.
İşte, işte tamamdır, hadi. Hadi kardeş bir git ya.
Sen biliyorum bazen.
Hadi.
Hadi bir gitsin. Herkes bekliyor kardeş.
Evet. Ha gidiyor şükür ama yavaş gidiyor. He, hızlı yapalım ki kardeşler de hızlı yapalım ki kardeşler de hızlı yapalım ki kardeşler de gitsin, ittirelim onu.
Arkadaşlar gitmiyor bunlar. Evet gittirelim yani git, gitmesi lazım yani.
Evet, işe gitmemiz lazım bize. Allah! Oha.
Yani düş, düşmemiz lazım ama düşmüyor işte tren. Yani uçmuştuk az önce gördüğünüz yani. Çok komik böyle osurarak geçmiştik.
Evet, osurarak geçmiştik.
Ha, arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Evet, sonuna geliyoruz.
Çünkü başaramadık. Hep kardeş çıktı. Yani kardeşler çıktı işte. Onun sonunda işte yapamadık.
Ama bir bölümde ki ama bir bölümde kesin olacak. Bay bay.
Evet. Bye bye arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Evet, ben de.